Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Bugün sizlere şöyle yapmış olduğum tülbentin şöyle şahane bir model anlatımını yapacağım sizlere. Şöyle göstereyim. Çıtı pıtı güzel bir model. Şöyle ara yolu da güzel, sıklığı da güzel. Bakın. Şöyle çok şahane güzel duruyor. Sizler de yapmak isterseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle göstereyim hemen. Bakın duruşu da bu şekilde. Sıklığına bakın, oldukça sık bir model. Bakın. Şöyle yakın göstereyim. Şöyle hemen ara yolunu göstereyim sizlere. Bakın 2, 4, 6, 8, 9 tane arasında zürafalı bırakmışım ben. Şu şekilde hemen yapalım. Sizlere de göstermiş olayım. Şöyle ipimi sabitliyorum hemen. Çift düğüm attım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Videomu izleyip aynı örnekten yapanlar oluyor mu? Yine öğrenenler için anlatıyorum. Örnekleri, değişik örnekleri görmek isteyenler olursa diye anlatıyorum. Sizler de yaparsanız yoruma yazarsanız sevinirim. Şu şekilde 9 tane olacak zürafası. Hemen atalım. Şöyle 2, 4, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi örneğimizi oluşturalım. Şöyle bakın, siyahın üzerinde göstereyim, daha anlaşılır olsun. Şöyle 2 tane zürafa üzerine 4 tane sinek kanadı yapmışız. Hemen orayı göstereyim size. 2 tane daha zürafa yapıyorum. Şöyle 1, 2. Hemen geri döndüm. Bakın. Şöyle. Şimdi buraya 4 tane sinek kanadı yapacağım. İlk önce pıpırık yapıyorum.
Şöyle küçük üzerine çıkıp sinek kanadımı oluşturuyorum. Bu örnekten yaptırmak isteyen olursa bu örneğin fiyatı 300 TL. Gayet uygun bir fiyat. Örneği güzel duran bir model. Bakın iki tane sinek kanadımı oluşturdum. Yine şu şekilde devam ediyorum. Bir tane daha yapacağım. Şöyle küçük pıpırığımı yaptım. Bakın artık örneğimin altı oluşmuş oldu. Ben devam ediyorum ve ara yolundaki o örneği göstermek için sizlere hemen şurada zürafamı yapıyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şu ara yolundaki bakın şu örneği oluşturacağım. Şöyle göstereyim. 3 tane zürafa üzerine daha yapıp bir şekilde aşağıya inmişim. Hemen aynısını yapalım. 3 tane zürafa üzerine şöyle ilk önce 3 tane zürafamı atıyorum. 2, 3. Şimdi geriye döndüm. Bakın kenarına sinek kanadımı yaptım.
Şöyle en sonunda buraya küçük pıpırığımızı yapıyorum. Ve örneğim oluşmuş oldu. Şimdi şuraya hemen iniyorum. Bakın. Bir yanındaki yere bir tane daha zürafa atıyorum. Ve 3 tane daha yapıyorum. Aynı örnekten bir daha yapmak için. Şöyle 1, 2 ve 3. Buraya da hemen şu örneğimi oluşturayım. Kenarına papırık yaptım. Bakın. Değişik bir arayolu oldu. Başka tülbentlerine, başka örneklere de uygulayabilirsiniz bu arayolu. 2 tane daha yan yana. Üzerine de pıpırık yapacağım, çiçek yapacağım. Daha güzel gözükecek. Birazdan bakın. Şöyle buraya da pıpırığımı yaptım. Ve artık bunu da buraya bu şekilde sabitliyorum. Evet hanımlar, yaprağım oluşmuş oldu. Şimdi gelelim üst modelimize. Hemen ipimi değişip geleyim. Evet, hemen ipimi taktım geldim. Şöyle örneğimi isterseniz bir göstereyim size tekrardan. Şöyle siyahın üzerinde. Şöyle 4 tane sinek kanadımız vardı. Her birine ikişer tane sinek kanadı yapacağız ilk önce. Ondan sonra üstlerine pıpırık yapacağız. Hemen yaparak da göstereyim. Şöyle ipimi sabitliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane sinek kanadımı yapacağım.
Şöyle önce küçük bir yaptım. Sonra bakın üzerine çıktım. Şimdi daha detaylı çekeyim. Şöyle önce küçük yaptım. Bakın. Şimdi bunun üzerine içinden geçirip çift düğüm attım. İpimi çektim. Bu buraya sabitlendi. Hemen yanına bunu yaptım. Sinek kanadım oluştu. Şimdi yanına geçiyorum. 2 de buraya yapıyorum. Hemen şöyle sinek kanadının içinden geçtim. Pırığımın sinek kanadım oluştu. Şöyle ipimi çekeyim. Evet, sinek kanatlarım oluştu. Ben şurayı da tamamlayıp geleyim hemen. Evet, bakın her tarafını tamamladım. Pırıklarımın 8 tane sinek kanatlarım oldu. Şimdi en başa geçiyorum. Şöyle ipimi alıp şuraya biraz bakın şöyle tutup bu şekilde çekiyorum. Şimdi üçer tane pıpırık yapma vakti. Bakın her bir sinek kanadının üzerine 3 tane pıpırık geçeceğim. Şöyle 1, 2, 3. Hemen yanındaki sinek kanadıma geçtim. Bakın sabitledim ipimi. Şöyle 1, 2, 3. Hemen yanındakine geçtim. Şöyle 1, 2 ve 3. Hemen yanındakine geçtim.
Şöyle 1 2 ve 3. Yanına geçtim. 1 2 3. Bakın. Şöyle ipimi de geçirirken size göstereyim hanımlar. İpiniz az kalırsa şöyle iğnenin içinden geçin. Bakın. İpiniz sabitlenmiş oluyor. Hemen şurayı da beraber tamamlayalım. Size şu ipin kalan ipi göstermek istiyorum. Şurayı ben dengeli bir şekilde tutuyorum. Siz de o ayarı yapın. Şöyle hemen 1 2 3. Son 2 tane kaldı hanımlar. Ve sonuncu. Bakın ipimiz de bitmiş oldu burada. 3. Ve bakın örneğimiz oluşmuş oldu. Şimdi hemen burayı göstereyim. Şöyle bakın. Sinek kanadı yapıp buraya geçmişiz. Hemen yapalım. Şöyle üstündeki şuradaki pıpırığı şöyle ipimi geçirdim. Bakın. Şöyle iki tane sinek kanadı pıpırığımızı yapıyorum. Ve bakın buraya geçmişiz. Buradaki pıpıra şöyle arasını ayarlayıp bakın örneğimiz oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim. Çok şık, şahane bir model oluyor. Sizler de yapmak istiyorsanız kolaylıkla anlattığım gibi yapabilirsiniz. Şöyle. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.